Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nda sayfa 118-119'da bulunan köklü sayılar test 4 ile karşınızdayız. 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Ama kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun. İzleyip beğenmeniz de yeterli. Karekök içerisinde 1'den 49'a kadar olan sayıların toplamının işleminin sonucu kaçtır? Önce içeriği bir halledelim. 1 artı 2 artı nokta nokta n Gauss toplamında neydi? N ile n artı 1'in çarpımının yarısıydı. O zaman bu 1 artı 2 artı nokta nokta 49'un toplamı da 49 çarpı 50 bölü 2. Sadeleştirirsem 49 çarpı 25. Açmıyorum bak. Karekök içerisinde 49 çarpı 25. 49'u tanıyorum. 7'nin karesi. Bu da 5'in karesi. O da 7 çarpı bu 7 olarak çıkacak. Bu da 5 olarak çıkacak. 35 cevabı doğru cevabın E seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Mantık bu. Gelsin 2. Ön ve arka yüzü aynı renge sahip olan aşağıdaki kartların bir yüzünde köklü sayı, diğer yüzünde ise bu köklü sayıdan büyük olan en küçük doğal sayı yazılmıştır. Buna göre aşağıdaki kartlardan hangisinde yazan sayı yanlış yazılmıştır? Alalım 3 içeriye. 9 çarpı 6 54. Bu köklü sayıdan büyük olacak. Büyük olacak. 54 biliyorsun 49 ile kaç arasında? 64 arasında. Bu doğru. 8 geleceğini söyleyebiliyoruz. Alalım içeriye. 4 kök 12. Bu da 16 ile 9 arasında kök 9. Bu da doğru. 4 yazacak. Bunu alalım içeriye. Ne gelecek bakalım. 16 32. Bu 36 ile 25 arasında 6 yazması gerekiyor. Doğru. Bu 3 içeri aldığımda 9 kere 5'ten 45. Bu da 49 ile ne arasında olması gerekiyor? 49 ile 36 arasında olması gerekiyor. 7 yazması lazım ama 8 yazmış. Burada normalde 7 yazması gerekiyordu. Diğeri de kök 75 gelecek arkadaşlar. Kök 81'den küçük olduğu için 9 yazması gerektiğini söyleyeceğiz. Okuma, anlama, yazma. 3. 3 madde. Gelsin 3. A eşittir 2 artı karekök 3 ve B eşittir 2 eksi karekök 3 olmak üzere ifadelerinden kaç tanesinin sonucu bir tam sayıya eşittir demiş. Çarpalım. 2 artı karekök 3, 2 eksi karekök 3. Eşitlik olduğundan dolayı 2'nin karesi eksi kök 3'ün karesinden 1 gelecek. 4 eksi 3'ten doğru. Toplayalım. 2 artı karekök 3 artı 2 eksi karekök 3'ten bunlar gidecekler. 4. Bu da doğru. Çıkartalım. 2 artı karekök 3 eksi 2 eksi karekök 3. O da 2 artı karekök 3 eksi 2 artı karekök 3'ten şunlar gidince 2 karekök 3 gelecek. Üçüncü madde olmaz. Bölelim.
2 artı karekök 3 bölü 2 eksi karekök 3 yaptığımızda eşleğinle çarpmam lazım. Şunu 2 artı karekök 3'te 2 artı karekök 3 çarpı 2 artı karekök 3 aşağısı eşlenik olduğu için 2'nin karesi kök 3'ün karesinden 1 gelecek. Ama yukarıda tam kare geldiği için köklü bir ifade gelecek. Tam sayı eşit olmayacak. Açalım isterseniz. 4 artı 2 karekök 3 artı 2 karekök 3 artı 3 bölü 1. Buradan gördüğünüz gibi 7 artı 4 karekök 3 geliyor. O yüzden cevabın C seçeneği 2 tane olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Gelsin 4. 3. Karekök içerisinde 3 bölü 2 artı karekök 2 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir payda eşitleyelim mi? Şunun altında 1 var. Karekök 3 artı 2 karekök bölü 2. Şöyle yazalım mı? Karekökün özelliğinden. 3 artı 2 karekök 2 bölü karekök 2 olarak yazalım mı? Burası da 2 ile 1 değil mi? O duruma uyuyor değil mi? O zaman bu ifade kök 2 artı 1 bölü kök 2 olacak mı? Tamam. Şimdi burada şıklarda yok gibi gözükse de ben bunu hemen kök 2 ile genişleteceğim. Kök 2 ile bunu çarptığımda kök 2 çarpı kök 2 artı 1 bölü 2 oldu. Dağıttığım zaman 2 artı kök 2 bölü 2 geldi. O da cevabın E seçeneği olduğunu söyledi. Yani şuradan geldikten sonra hocam yok falan deme. Eşlenik sistemi devam ediyor bak burada. Ne yapıyormuş burada? Eşlenik sistemi devam ediyor. Devam edeceksin. Gelsin 5. Şekilde Betül'ün dut ve erik ağaçlarına uzaklıkları metre cinsinden verilmiştir. Betül'ün bulunduğu konumdan önce dut ağacına kadar bu tarafa, sonra dönüp erik ağacına kadar yürümüştür. Bu yürüyüş esnasında her iki ağaca da ulaşmıştır. Buna göre Betül hareketi boyunca en az kaç metre yürümüştür demiş. Şimdi kök 98. 98'i 2'ye böldüm. Bak direkt 49 geldi. 7'nin karesi. 7 kök 2. 7 çıktı. 50'yi direkt 2'ye böldüm. 25. 5 kök 2. Tamam. Şimdi Betül önce bunu yapıyor. Sonrasında da bunu yapıyor. Yani önce bir 7 kök 2 gidiyor. Sonra toplamları 12 kök 2 gidiyor. En az 19 kök 2. Kendi içinde orada burada dolaşmış olabilir yani. Bu 19 kök 2 gidecek, gelecek, hiç o oyalanmayacak. Hareket etmeyecek yerinde. Cevap ne gelmiş olacak? D seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Gelsin 6. Şekilde uzunluğu karekök 320 ve x birim olan iki çubuğun doğrusal olarak birleştirme sonucu uzunluğu karekök 500 birim olan bir çubuk elde ediliyor. Buna göre x değeri kaçtır? Cevaplara baktım. 5 bak 5 5. İpucu veriyor sana. Hemen 500'ü 5'e böl. 500'ü 5'e böl. Şöyle öyle değil de şöyle çarpan gibi 5'e böl 100. Yani burası 10'un karesi çarpı 5'ten 10 kök 5. Hemen 320'yi 5'e böl.
64. Yani burası 8'in karesi çarpı 5'ten 8 kök 5. Bu tarafa kadar 8 kök 5 tamamı 10 kök 5 ise 8 kök 5 ile neyi toplarsan 10 kök 5 olur. O da attığın zaman x'in 2 kök 5, cevabın da A seçeneği olduğunu da söylemiş olursun. Tamam mı? Bazen şıklarda ipucu olabilir. Buna dikkat et. Önemli. Çok önemli. Gelsin 7. Karekök içerisinde 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 2 çarpı nokta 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 çarpı 2 üzeri 8 işleminin sonucu kaçtır? Tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpılırken kuvvetler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. 2 üzeri 1 artı 2 artı nokta nokta 8. Ben biliyorum ki 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n ile n artı 1'in çarpımının yarısı olacak. Bu da 2 üzeri 8 çarpı 9 bölü 2 formüle göre 2 üzeri 36 oldu. Karekök içerisinde 2 üzeri 36. Şurada gizli 2'miz var. Bunu üslü ifade çevirirsek 36 bölü 2 olarak çıkar. Sadeleştirdiğimizde 18. Cevap da B seçeneği olur deriz. Hadi bakalım sırada 8. N birden büyük ve n bir tam sayı olmak üzere n'inci dereceden kök içerisinde a üzeri n çarpı b eşittir a çarpı n'inci dereceden kök içerisinde b'dir. Yani bu dışarı çıkabiliyor anlamında söylemiş. Buna göre küp kök 16 eksi küp kök 54 artı küp kök 250 işlemin sonucu kaçtır? Şıklara baktın mı? Hepsinde 2 kalmış içeride. 16'yı sen 8 çarpı 2 yazsan. Bu 8 de 2'nin küpü değil mi? Tamam. Bunu 27 çarpı 2 yazsan. Bu 27 de 3'ün küpü değil mi? Bunu da 125 çarpı 2 yazsan. Bu 125 de 5'in küpü değil mi? 2 dışarı çıkabiliyor. 2 küp kök 2 eksi 3 dışarı çıktı. 3 küp kök 2 artı 5 dışarı çıktı arkadaşlar. 5 küp kök 2. Toplarsam 2 5 daha 7, 7'den 3 çıktı. 4 küp kök 2 cevabı D seçeneği. Bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz. Lütfen ses ayarlarıyla oynamayız. Benim sesim kendinden bozuldu. Gelsin bakalım 9. Buse, Gül ve Derin sırasıyla karekök 29, küp kök 29, 4. derece kök içerisinde 29 sayıların hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunun doğru olarak tahmin ediyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Buse, Gül ve Derin'in verdikleri cevaplar olabilir demiş değerli arkadaşlar. Karekök 29 en yakın karekök 36 ile karekök 25 arasında. Yani Buse dediğimizin 5 ile 6 arasında bir değer vermesi gerekiyor. Bu da B ve E seçeneklerini direkt eleyebileceğimi söylüyor.
Küp kök 29 sayıların küplerine baktığınızda 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27, 27'den daha büyük. Yani bu taraf küp kök 27 olacak. 27'den sonra da 4'ün küpü 64. Küp kök 64. Yani gül 3 ile 4 arasında olacak. Hemen bakıyoruz. Evet. Benim seçtiğim seçenekler hepsinde 3 ile 4'müş zaten. En son olarak 4. dereceden 29'a baktığımda 2'nin 4. kuvveti 16, 3'ün 4. kuvveti 81. Bu da 4, 16 ve 4, 81 olacak. 2 ile ne arasında olacakmış? 3 arasında. 2 ile 3 arasında sadece Denizli var fark ettiyseniz. O yüzden cevap D seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Her kökün derecesine göre o kuvvetlere bakarak gideceğiz. Mesela 4. derece kökse sayıların 4. kuvvetleri hangi arada kalıyor? Okey. Gel bakalım 10. A ve B sayıları birden büyük birer tam sayıdır. Yani pozitif tam sayı ama birden büyüklermiş. A karekök B küçük 4 küçük B karekök A olduğuna göre A ile B çarpımı kaçtır demiş. 2 3 uyuyor gibi sanki. Çünkü hani birden büyük kimler var? 2 var, 3 var, 4 var. Buraya 4 içeri alabilirim de. Yani şurada dışarı alamam. O yüzden 4'ten sonrakiler iptal olacak yani. Sanki 2 karekök 3, 3 karekök 2, birisi kök 12, birisi kök 18 uyuyor. 3 ile 2'nin çarpımı 6. Şimdi ne anlatabiliriz biz bu soruda size? Hiçbir şey. Yani öğrencilerimize bazen diyoruz. Her şey denklem değil, her şey anlatılamaz. Bazı zaman sayılarla kendin haşır neşir olmalısın, sistemi görmelisin diyoruz. İşte o sorulardan bir tanesi. Burada hissedeceksin ve sezeceksin yani. Geldik 11'e. Şekilde kesik koni şeklindeki özdeş bardaklara ait yükseklikler santimetre cinsinden verilmiştir. Buna göre 7 bardağın şekil 2'deki gibi iç içe geçirilmesi elde edecek yükseklik kaç santimetredir? Bir bardak 6 kök 2. Diğer bardak içine girdiği zaman şu aradaki mesafe 3 kök 2 olmuş olacak. Şimdi 2 bardak olduğu zaman bir tane ara oluyor. Bak şurada gördün mü? Burada 7 bardak olursa 6 tane ara olacak. Başta 6 kök 2 vardı. Bir de 6 tane hepsinde 3 kök 2 ara oluşmuş olacak. 6 kök 2 artı 18 kök 2'den de 24 kök 2 cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. Basit düşüncen. Bir bardak daha koymuş olsaydın şöyle içine. Buradaki yine mesafe, şuradaki mesafem yine kaç olacaktı? 3 kök 2 olarak geldiğini de söyleyecektik. Ve test 4'teki son sorumuz arkadaşlar.
Aşağıdaki sayı doğrusunda 4 ile 10'a karşılık gelen noktaların arası 12 eş parçaya ayrılmıştır. Bu sayı doğrusunun üzerinde A ve B sayıları aşağıdaki gibi işaretlenmiştir. Buna göre B eksi A işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi değerli arkadaşlar burada baktığımızda B'den A'yı çıkarttığımızda A 4'ten büyük bir sayı. Değil mi? A kaçla kaç arasında? Şöyle yapalım. A 4 ile 5 arasında, B de 9 ile 10 arasında. B'den A'yı çıkartmak için şunu eksiyle çarpıyorum. Alttakini eksi 1 ile çarpacağım. 9 küçük B küçük 10. Eksi 5 küçük eksi A küçük eksi 4. Ben bir adım ileriden gittim. Bunu çarptığımda eşitlik yön değiştirecek. Sonra gene küçükten büyüğe doğru yazdım. Topladığımda 4 ile kaç aralığında olması gerekecek? 6 aralığında bir sayı olması gerekecek. Şimdi bakıyorum. Burada hangisi 4 ile 6 aralığına düşer diye. Tahminimce kök 17 4.1, bu 2 nokta küsur olduğu için bunun olma ihtimali yok arkadaşlar. Kök 37 6 nokta küsür, bu da 1 nokta küsür olduğu için evet 6'dan 1 çıkardığında 5 olabilir diyorum. 57 civarında bir sayı. Bu da 5 civarında bir sayı, 2 gelir. Olmaz. 50 gene 7 civarında bir sayı. Bu 4 civarında. Bu 3'ten küçük gelecek. Kesinlikle olmaz. 65 8 civarında. Bu da 6 civarında 2 gelecek. O yüzden cevabın B seçeneği olabileceğini söylüyoruz. Yukarıdaki B eksi A istemiyor. Onun sonucunun bunlardan hangisine eşit olabileceği, hangisine yakın olabileceği gibi bir ifade sormuşlar. Dikkat edelim. Evet, test 4'ü bitirdik. Köklü ifadelerle ilgili bir testimiz kaldı. Ondan sonra yeni bölüme çarpan ayırma, herhalde oran orantı var bundan sonraki 5. bölümde. Orada görüşeceğiz. Bay bay.